2024 yılında yapay zeka uygulamalarında 1 milyar doların üzerinde tüketici harcaması gerçekleştiği açıklandı. Peki yapay zeka şirketleri ne durumda? Gelin bu hafta öne çıkan gelişmelere birlikte bakalım. ABD Başkanı Donald Trump, SoftBank kurucusu Masayoshi Son, OpenAI CEO'su Sam Altman ve Oracle CTO'su Larry Ellison'ın katılımıyla Beyaz Saray'da gerçekleşen bir basın toplantısında Stargate projesi adı altında yapay zeka için veri merkezleri sistemi kurma planı açıklandı. OpenAI, SoftBank ve Oracle 500 milyar dolarlık bir yatırım planıyla Stargate adlı ortak bir girişim oluşturacak. Donald Trump acil durum emirleriyle projenin kolaylaştırılmasına yardımcı olacağını açıkladı. Yöneticiler projeye ilk etapta 100 milyar dolar, önümüzdeki 4 yıl içinde de 500 milyar dolara kadar yatırım yapmayı planladıklarını açıkladı. Biliyorsunuz Başkan Donald Trump, ABD'nin Çin ile olan yapay zeka ve teknoloji yarışında önde olmasını istiyor. Hatta konuşmasında da bunu sık sık dile getirdi. Ancak ABD'de bu gelişmeler olurken Çin merkezli yapay zeka şirketleri de boş durmuyor. Örneğin DeepSeek, OpenAI'ın O1'ı ile yarışan muhakeme modeli DeepSeek R1'ı açık bir şekilde yayına aldı. Şirketin belirttiğine göre model bazı ölçütlerde OpenAI'nin O1'ı kadar iyi performans gösteriyor, bazı ölçütlerde ise O1'ı geride bırakıyor. 671 milyar parametreli R1 Hugging Face'ten MIT lisansı altında temin edilebiliyor. Bu anlamda modelin ticari olarak da kullanılabileceğini ve herhangi bir kısıtlamayla karşılaşılmayacağını da belirtelim. DeepSeek'in yapay zeka alanındaki çalışmaları OpenAI'nin eleştirilmesine de neden oldu. Nvidia Kıdemli Araştırma Müdürü ve Gear Lab kurucu ortağı olarak görev yapan Jim Fan, OpenAI'ın misyonunun Çin merkezli bir şirket olan DeepSeek tarafından üstlenildiğini dile getirdi. Bir zamanlar OpenAI'nin ilk stajyeri olan Jim Fan, DeepSeek'in öncü ve açık araştırmalar gerçekleştirdiğini ifade etti. Hatta Marc Andreessen adeta bu fikre katıldığını ima edercesine Jim Fan'in gönderisini alıntıladı ve bu durumdan memnun olmadığını ifade etti. Hatırlarsanız Marc Andreessen'ın Çin'i yenme hırsı nedeniyle Trump'ı bir müttefik olarak gördüğünü ve adeta Trump yönetiminin gizli bir mimarı haline geldiğini sizlere aktarmıştık. Bu arada OpenAI da geçtiğimiz hafta yayınladığı bir belge ile Çin modellerinin yetenek olarak kendileriyle eşleşmemesi ya da onları geçmemesi için ABD hükümetini ABD yapay zeka modellerini desteklemeye çağırdı. Sanırım Trump'ın Beyaz Saray'daki açıklaması şu an için beklenen desteği sağlıyor. Öte yandan Elon Musk, OpenAI'nin bu yatırım hakkındaki açıklamasını yanıtlayarak şirketlerin bu paraya sahip olmadığını iddia etti. Sam Altman ise bu iddiaları yalanladı. Herkes OpenAI'ye odaklanmış olsa da OpenAI'nin rakipleri de güçlenmeye devam ediyor. Yapay zeka arama hizmeti Perplexity, yapay zeka aramaları için API hizmeti Sonar'ı duyururken Google, Anthropic'e 1 milyar dolar daha yatırım yapıyor. Böylece Google'ın Anthropic'teki toplam yatırımı 3 milyar dolara ulaşıyor.
Son olarak DeepSeek'in çalışmaları önce olsa da diğer Çin merkezli yapay zeka şirketleri gibi Çin hükümeti tarafından sıkı bir şekilde denetlendiğini ve bu bağlamda çeşitli kısıtlara sahip olduğunu belirtelim. Örneğin Çin merkezli yapay zeka modelleri yasa düzenleyicilerin tepkisini çekebilecek konulara yanıt vermeyi reddediyor. Çin ve ABD çekişmesini bir kenara bırakarak gözümüzü Avrupa'ya çevirdiğimizde ise Mistral AI ile karşılaşıyoruz. ABD'ye rakip Avrupalı bir yapay zeka şirketi yaratma amacıyla kurulan Mistral AI halka arza hazırlanıyor. Mistral'in kurucu ortağı ve CEO'su Arthur Mensch, Mistral'in satılmasına dair sorularla sık sık karşılaştığını ancak Mistral'in satılık olmadığını vurguladı. Arthur Mensch'in belirttiğine göre şirket Asya Pasifik bölgesine odaklanmak için Singapur'da bir ofis açmayı da planlıyor. Paylaşılan bilgilere göre Mistral AI Avrupa ve ABD'de büyümesini sürdürüyor. Mistral'in yatırımcıları arasında Andreessen Horowitz, General Catalyst ve Lightspeed Venture Partners gibi önde gelen yatırımcılar yer almakta. ABD, Çin ve Avrupa'nın yapay zeka yarışı hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın.